Merhaba değerli arkadaşlar. 3500 engelli öğretmen alınacak. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer 25 Nisan'da 3500 engelli öğretmen ataması yapılacağını duyurdu. Başvurular 3-7 Nisan tarihleri arasında olacak. Daha önce de bu kanaldan duyurmuştuk. Engelli öğretmen atamasının olacağını ve 5000'lik bir kontenjan beklendiğini söylemiştik. Yani deprem felaketinden dolayı maalesef ki arkadaşlar kontenjanlarda bir miktar azalma oldu. Burada önemli olan husus şu arkadaşlar, 2020 veya 2022 yıllarında yapılan EKPSS sınavından 50 ve üzeri puan alan adaylar başvuru yapabilecek. Yani 2020 ve 2022. Her iki yıla ait EKPSS puanı olan adayların yüksek olan EKPSS puanıyla başvuruları alınacak bilgisini paylaştı. Atama için başvurular 3 Nisan'da alınmaya başlanacak. 7 Nisan Cuma günü 16'da son bulacak. Tercihler 12-15 Nisan 2023 tarihleri arasında yapılacak. Yine personelmeb.gov.tr'den ilan edilecek ve atamaların 25 Nisan'da gerçekleştirileceğini duyuran Bakan Özer, 8 Mayıs tarihinde de daha önce açıkladığımız gibi 45.000 yeni öğretmenimizin atamasını gerçekleştireceğiz dedi. Ve bu tüm öğretmenler, engelli öğretmenler ve diğer 45 binlik ataması yapılacak olan öğretmenlerimiz hepsi 1 Eylül itibariyle göreve başlayacak. Eğitim ailemize katılacak tüm öğretmenlerimize hayırlı olsun dedi. Evet, bu şekilde arkadaşlar. Umarım tüm atama bekleyen arkadaşlarımıza hayırlı uğurlu olsun diyelim. Görüşmek üzere.